Biz de Şahinbey Belediyesi olarak çok kıymetli Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu'nun spora olan ilgisini bütün Gaziantep, bütün Türkiye biliyor. Şahinbey'de altı yüz seksen beş tane parkımız şu anda insanların kullanımında. Vatandaşlarımızdan istediğimiz çevre haftası münasebetiyle çevrelerini temiz tutmaları, parklarımızı temiz tutmaları. Çünkü genlerden sonra gelecek bu nesile kalacak bu tesisler, bu eserler. Çünkü şu anda kişi başına düş-, düşen yeşil alan miktarını biz, e, başkanımız çok e, yüksek seviyelere çıkarttı ve buna devam edeceğiz. Bunun örneği Türkiye'nin en büyük parkı şu anda bulunduğumuz Yeşil Vadi Parkımız, e, Şelale Parkımız, Şahinbey Parkımız ve, e, arkasından gelen diğer parklarımız sayısı o kadar çok olduğu için hepsini bir bir saymamın mümkünü yok. Bu nedenle vatandaşlarımızı etkinliklerimize davet ediyoruz. Sabahları cumartesi, pazar burada hem yürüyüş hem bisiklet yürüyüşüne davet ediyoruz. Ben, e, desteklerinden dolayı tekrar İl Sağlık Müdürümüze, ilçe sağlık müdürlerimize ve çalışan bütün ekibe canı gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Ee, Şahinbey Belediye'mizin büyük katkılarıyla şu an ekibimizle birlikte Yeşil Vadi'deyiz. Bu hafta e, hepimizin bildiği gibi Çevre Günü. Dünya Çevre Günü demek yaşadığımız alanların, çevrenin e, sağlıklı bir hale getirilmesi demek. Buraları doğru, düzgün, güzel kullanmak demek. Şu an bulunduğumuz Yeşil Vadi bir zamanlar nasıl olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Şu anki halini çok iyi biliyoruz. Bunun kıymetini bilmek, bizden sonraki nesillere de bırakmak bizler için önemli bir görev diye düşünüyorum. Sizlere Şahinbey Belediyesi'ne katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.